Sports Dijital'den herkese selamlar. Yağız Sabuncuoğlu transfer erken başladı maalesef. <laughs> Nisan ayında transfer haberlerini verdi. Biz de Hasan'la birlikte Glasgow Rangers'tan Ryan Kent'i konuşacağız bugün. Hasan selam.
Merhaba abi. Mercek'ten de güzel devam ediyorduk.
<laughs> Erken açtı adam.
<laughs> Yağız bizi transfer etti. Ryan Kent kimdir?
İngiliz, yirmi altı yaşında, bin dokuz yüz doksan altı doğumlu ama Kasım doğumlu olduğu için yirmi altı buçuk henüz. Liverpool altyapısından yetişmiş ve e, Championship sezonları var, Lig bir var. Yani onlar da üçüncü lig. yirmili yaşlarının başında e, Barnsley'de sanırım çok maça, yani dört bin dakikanın üzerinde oynamışlığı var. Erken başlıyor. Sonra bir Bundesliga deniyor, Freiburg deniyor. Bundesliga'da yedek oluyor. E, orada tutunamamış. Tekrar Liverpool'a dönüp yine bir ada takımı Rangers'a gidiyor. yedi küsür milyon euro gibi bir iyi denebilecek bir ücrete gidiyor yirmi bir buçuk yaşındayken ve beş sezon Glasgow Rangers'ta devamlı ilk on bir oyuncusu. Son üç sezonun tamamında üç bin beş yüz dakikanın üzerinde süre alıyor. Daha önceki sezonlarda da iki bin beş yüz dakika geçiyor. Yani son beş sezon tamamında çok fazla maça çıkıyor. Takımında en çok oynayan dördüncü oyuncu zaten. Çok kendisine iyi bakan bir profesyonel. Kolay kolay sakatlanmıyor. En fazla sakatlığı bir ay falan yani. Maç kaçırmıyor kolay kolay. Cezalı duruma da düşmüyor. Hani dört sarı karttan cezalı duruma ona bile takılmıyor. Çoğu sezon iki üç sarı kartla bitiyor. Sadece bir maçta kariyerinde ikinci sarı karttan kırmızı görmüş. Onun dışında çok profesyonel, çok oynayan, kendine iyi bakan, fizik kalitesi de oldukça iyi. Baktığın zaman biraz boyu kısa olmasına rağmen güçlü, yere sağlam basan, tough bir görüntüsü var. Sert bir görüntüsü var. Rashica'ya çok benziyor fizik şeyi, boyu ve gücü anlamında. Böyle bir oyuncu.
yirmi altı buçuk yaşında henüz bahsettiğin gibi ve bu yazda serbest kalacak. Biraz kendisini tanıyalım. Ryan Kent nasıl bir futbolcu?
Kent en önemli özelliği, en belirgin özelliği iki ayağını çok iyi kullanabilmesi. Hatta ilk izlemeye başladığım birkaç maçta orijinal ayağının hangisi olduğunu gizleyebilecek kadar iyi çift ayağı konusunda. Sağ ayaklı. Solda oynuyor. Orijinal ayağı sağ ama sol ayağında neredeyse sağ ayağa kadar iyi oynuyor ve hiç belli etmiyor ters ayağını. Onun en önemli özelliği o sayede sağ kanatta da oynayabilir aslında. E, forvet arkasında da oynayabilir. Biraz daha oyun zekası üstünlüğü olsa belki biraz daha yaş geldikçe, daha olgunlaştıkça olur. on numarada daha çok oynayabilirmiş iki ayağı ve çabukluğu sayesinde. Şu an itibariyle sol tarafta oynayan ve sağa doğru driblinglerle yapıp önünü açıp şutlar atmaya çalışan, onu kapattığı zaman soluna çekip solla iyi ortalar da kesen.
Evet. O çift ayağın çok avantajını çalım repertuarında görüyorsun. Sürekli sağa zorlasa mesela savunma için çok kolay.
Evet.
Ama bazen sağa gösterip sola doğru çizgiye inip çok iyi ortalar kesebiliyor.
Öyle zaten her sezon dört beş tane kaliteli ortadan golü var. Yani hem orta hem şut sık sık denediği bir şey. Çok zaten dominant bir oyun oynuyor. Yani sürekli şutları, topla buluşmaları bol bol görüyorsun bunu. Oyunun içinde zaten fizik olarak da kendine çok iyi baktığı için dinamik. İşte Şey bir oyuncu yani. Sürekli zorlayan, driblingle de zorluyor, şutla da zorluyor, ortayla da zorluyor.
En çok dribling yapan oyuncusu yine ligin. Deneyen.
Evet, pre, e, İskoç e, Ligi'nin en çok dribbling deneyen iki oyuncusu, ikisi aynı yani bir de yirmi üç yaşında bir oyuncu var. İkisi aynı sayıda dribbling denemiş WhoScored verilerine göre. En başarılı Ryan Kent, en çok başarılı dribbling deneyen. En başarısız da ikinci sırada. Aslında hani bu Nwakaeme kadar olağanüstü bir driblingçi değil ama çok deniyor. Genellikle başarılı ama başarısız da yaptığı çok var. O baskın oyunun göstergesi yani şutta da bayağı önde. En çok şut atanlarda da. Ortalarda da önde. Hani çok dinamik. Bir de Rangers gibi, Celtic gibi çok büyük takımlarda oynayınca zaten hücum istatistiklerinin doğal olarak çok artıyor. Çünkü rakip otuz metrede oynuyorsun seksen dakika boyunca. doksan dakikanın seksen dakikası kale önü ve sen de hücum oyuncusuysan zaten çok opsiyon doğuyor ve Hikmet Hoca'nın sevdiği ters ayak ortasını da yapabiliyor bu arada. Hani soluna çekip solla çok ortası var. Sağına çekip arka direğe sağla da. Zaten sağ aslında orijinal ayağı. Adamın ters ayağı yok zaten. İkisi de net ayağı gibi. O yüzden iki taraflı orta da kesebiliyor. İki taraflı şut da atabiliyor. Bu değerli. Bu sezon seksen dört şutunun tamamını izledim kendisinin. İstersen şutlarıyla başlayalım.
Evet, ben de gollerinin hepsini <laughs> izledim ama şunu fark ettim. Özellikle Fenerbahçe'nin kenar forvetlerden, kanatlardan hiç katkı alamadığı bir denklemde son beş yıldır attığı gollerin son onunun sekizi soldan içeriye girip, soldan merkeze girip attığı goller. Şutlarıyla devam edelim istersen. Bir kanat forvet profili, uygun bir kanat forvet profili gibi geliyor bana, ne dersin?
Ee, çok forvetleşebildiğini düşünmüyorum. Bence önemli eksiği bu. Senin dediğin soldan içeriye gir, sağ ayakla uzak direğe gol çok yaptığı bir şey. Ben şimdi seksen dört şutun tamamını izledim. WhoScored'da Opta'dan alıyorlar verileri. Ee, hem lig, İskoç Ligi hem de Şampiyonlar Ligi'ndeki altmış yedi şutun analizi var. Diğerleri Lig Kupası, Lig Kupası'nı analiz etmemişler. Ben tamamını izlemiş oldum ama seksen dördün altmış yedinin analizi var. Mesela çarpıcı veriler var orada. altmış yedi şuttan yirmi beş tanesi isabetsiz, yirmi bir tanesi isabetli. Normal bir denge bu. yirmi bir tanesi de bloklanıyor. Ben hiç bu kadar şutu bloklanan bir futbolcu görmemiştim.
Bu özel bir markajla da açıklanabilir mi?
Yok, ben şuradan açıklıyorum. Aslında bak mesela çabuk bir oyuncu. Şutu çok bloklanan oyuncular genelde ağır oyuncular oluyor. Mesela Sergio Oliveira'da görüyoruz Galatasaray'da. Oliveira dönene çekene kadar hemen önüne atlıyorlar zaten ve kapatıyorlar açıyı, blokluyorlar. Kent aslında çok da çabuk bir oyuncu. Ve iki tarafa birden çekebiliyor. İki ayağıyla birden de şut atabiliyor. Bu adamın bu kadar bloklanmaması lazım. Normalde hani gizliyor çünkü şutunu. Sağla mı vuracak, solla mı vuracak bilemiyorsun ve çabuk, ağır değil. Çok bloklanmasının bence bir sebebi var. Çok ezber oyunları var. Senin az önce söylediğin soldan gir, sağ ayakla şut at. Yani dribbling üstü şut. Miroslav Stoch şutu. O da sürekli deniyordu. Çok iyi vurmasına rağmen sürekli denediği için, o da çok çabuk bir adam olmadığı için kısa. Hani bloklanmaz diyorsun, ona da hemen kümeleniyorlardı. Bu da çok fazla sayıda bloklanıyor. Hem böyle bir şey var, ezber. İkinci sebebi de Glasgow Rangers oyuncusu olmak. İskoçya'nın Anadolu takımları <laughs> yani o Hibernianlar işte, Motherwell'ler falan.
Onlar da en az bizim Anadolu takımları kadar kapanıyor, kümeleniyor merkezde. Adam bir şut atacak, önünde yedi tane adam oluyor. Birine çarpıyor yani. Sürekli bir ceza sahası içinde, önünde, çevresinde bir kümelenme var. Ve maalesef Ryan Kent'in hiç savunma arkasına sarkıp da şut attığını göremedim. En önemli eksiği bu. Yani hep savunmanın önünde şut bekliyor. Ve bu da mesela hücum çeşitliliğine şuradan yansımış. Bu altmış yedi şutun, e, WhoScored'da e, etiketlenmiş olan altmış yedi şutun altmış beş tanesi ceza sahası içi veya dışı. Kale sahası çevresi denen işte o penaltı noktasından daha ilerisi altı pas denilen çevrede altmış yedi şutun sadece iki tanesi var. Aslında bir kenar oyuncusu olarak arka direkte topla buluştuğun zaman orada yedi sekiz tane şut çıkarabilmen en az lazım. Ama oralara maalesef Ryan Kent pek gitmiyor. Ee, mesela Dirk Kuyt eskiden çok gidiyordu. Cyle Larin'in böyle altı pas içinden bir sürü arka direk golü var. Cenk Tosun şimdi mesela atıyor. Ee, tabii böyle kanat forvetler uzun boylu oralara gidiyorlar, kafa golü atıyorlar diyebilirsin. Mesela Fenerbahçe'de bence onu Joshua King çok daha iyi yapıyor. King'in Kent'ten çok daha iyi olduğu bir numaralı özellik bu. Ee, golcülük ve arka direk koşusu. Ha, kısa diyeceksin. Rashica da gidemiyor mesela. Rashica'nın da önemli eksiklerinden bir tanesi. Kısa diyeceksin ama mesela Kerem de kısa. Son Karagümrük maçında Kerem arka direkten boş kaleye attı golünü mesela. Kent'te o sarkmaları görmüyorum. Ve bunu bence görsellerle gösterirsek daha iyi anlaşılır. Mesela ilk görsel burada Tavernier sağ bekleri. Bu Caner Erkin modeli futbolcuların tanrısı Tavernier. Yani olağanüstü bir top atıcılık adamda. on yedi golü falan var galiba.
Çok skorer.
Sağ bek olmasına rağmen bütün duran toplar da onda. Bu arada Kent'in de duran top, penaltı ve frikik atamamasına <laughs> sebep olmuş bu. Burada mesela sağ bekten geliyor. Kent'i mesela en arkada görüyoruz taç çizgisinde. Artık mesela orada bekin arkasına doğru gelebilmesi lazım. Hala beş on metre uzakta ve pas almaktan uzak mesela şu anda. Aslında Tavernier ortaya bakıyor, yani kesecek adam arıyor. Arka direkte Kent'i göremiyor. Devam edelim. Orada bir Tavernier pas atacak adam bulamayınca verkaç yapıyor. Daha sıfıra iniyor. Yine mesela Kent'i burada kadrajda görmüyoruz. Kent nerede? Ceza yayının köşesinde seken topa şut bekliyor. Yani bu da bir beklenebilir bir şey ama hep bunu yapıyor. Yani hiç girmiyor oraya. Hiç girmeyince de bence golcülüğü o yüzden hep eksik kalıyor.
Zaten arkadaki Celtic'li oyuncu aslında onun markajına gelmiş ama yok. Yani boşluğu tutuyor.
<laughs> Evet. Ceza yayı dışında işte şut bekliyorsun. Bu da başka bir pozisyon, yine topsuz oyunla. En önde gördüğümüz, boşta en önde gördüğümüz oyuncu Kent. Burada Lindström galiba orta sahadan topu hızlı bir şekilde alıyor ve Rangers'ı Celtic derbisinde kontra atağa çıkarıyor. Devam ediyoruz. Lindström Kent'i geçmiş durumda gidiyor. Kent geride kalmış çünkü ilk beş on dakika Lindström'un ayağındaki topu izliyordu. Rakip stoperle bek arasına koşuyu atmadı orada. Atmayınca da geride kaldı ve şu anda da pas alabilir durumda değil. Devam ediyor atak.
Yine arkada kalmış durumda. Lindstrom pas bulamıyor ve arkadan gelişip Celtic'li oyuncular topa vuruyor ve topu kornere atıyorlar. Bu kontra atak mesela zenginleşemiyor. Kent topsuz koşuyu geç kaldığı için, atamadığı için veya. Burada başka bir pozisyon. Burada Kent sol taraftan driblinglerle topu getirdi ve Tavernier'e kadar attı. Kendisi de Tavernier'in hemen yanında gördüğümüz on dört numaralı oyuncu. Tavernier sol eliyle Kent'e arkamdan dolaş ve koşu at diyor. Ki ikiye bir oynayabilelim. Ben sana topu atayım, sıfırdan orta kes veya rakip bek seninle birlikte giderse benim önüm açılacak. Ben o aşırı kaliteli ortalardan bir tanesini yapacağım diyor. Ama orada mesela şeyin gitmediğini görüyoruz. Kent oraya gitmiyor. Bekliyor orada. An- algılayamıyor onu mesela. O topsuz koşularda bence biraz olgunlaşması ve gelişmesi lazım. Topsuz koşularda eksik buluyorum. Joshua King'i çok daha iyi buluyorum. Ama Joshua King de Kent kadar sağlıklı kalamıyor maalesef. Kent'in yani dört bin dakikaları falan var. Yani e, müthiş bir şey. E, profesyonelliği var gerçekten. Bu arada şutlarının, şutların altmış yedi şutun sadece iki tanesi kafayla, o da. Mesela arka direk koşusu yapsan kafayla boş kale falan atacağın için kafa şutun da artar. Hani o kadar aslında kutudan uzak kalmanın da göstergesi yine iki, sadece iki kafa şutu olması. Ve çift ayak çeşitliliği de gözüküyor. Ee, neredeyse sol, sağ ayağa kadar sol ayakla da şutu var. Bence bu sebeplerden dolayı son iki sezondaki gol sayısı düşmüş ciddi oranda. Ondan önceki iki sezonda sekiz on goller atmışlığı var. Herhalde şutunu ve çift ayağı sayesinde atmıştır o golleri. Ama son iki sezonda gol sayısında bir düşüş var. Asistleri devam ediyor. Asisti de sekiz on asist bandında. Senelerdir o bantta devam ediyor. Asistle ilgili kullandığım veri kaynaklarında çok şey farklılık gördüm. Maçkolik'te sadece üç asist yazıyor. O yanlış. Transfermarkt'ta on asist yazıyor. O da yanlış. WhoScored'da sekiz asist var. O doğru. Transfermarkt'ın yanlış olma sebebi şu. Transfermarkt gole dönüşmüş penaltıları asist sayıyor. Penaltıyı sen alırsan. Kent iki tane penaltı almış ve onu da Rangers gol yapmış. O yüzden artı iki asist yazmışlar. Aslında bizim bildiğimiz şekliyle sekiz asisti var. O asistlerin de hepsini izledim. Asistlerin dört tanesi kaliteli ortadan. O ortalardan bahsetmiştik. Buraya da koyarsınız. Solla, sağıyla çok güzel ortalar kesebiliyor. İyi bir pivotu olursa Fenerbahçe'nin ortadan çok da gol attırabilir. Yani onu Rangers'ta şöyle bir şey var. Hem Tavernier çok iyi orta kesiyor sağ beki, hem Barisic sol beki çok iyi orta kesiyor. Bunların ikisi zaten ligin en çok kilit pas satan beş oyuncusundan ikisi sağ bekiyle sol beki Rangers'ın. Çok acayip. Kent de altıncı sırada. Kent de çok kesiyor aslında. Yani Rangers onu kullanıyor ama daha çok bekleriyle kullandığı için belki Kent daha az da kalmış orta, orta asistinde. Hani baskın iyi bir ortacı gerçekten. Onun dışında bir asisti merkeze ceza yayının çevresine gelip ara pasıyla attığı bir asist var. O kaliteli bir ara pas asisti. Onun dışında ara paslarını çok az görebildim. Bazen yaptığı oluyor. Sağ taraftan driblingle geliyor. Orada çapraz koşuya attığı oluyor. Bir iki kez gördüm ama onu çok daha arttırması lazım. Oyun olgunlaştıkça artar diye e, ümit ediyorum. Onun dışındaki üç asisti de yanındaki oyuncuya böyle yay çevresine geliyor. Yanındakine veriyor. Onun şutuyla geliyor. Onlar çok şey asistler değil. İyi asistler değil. Genel olarak asistleri ortalardan kaynaklı. Tabii istatistiklerine bakıldığı zaman insanlar şöyle görmüş. Twitter'da falan gördüm. Hani gol sayısı az. iki üçte kalmış iki senedir. Asist sayısı sekiz on.
Oyun kurucu kanat.
Oyun kurucu kanat, asistçi kanat gibi. Öyle değil. Yani şöyle e, asist özelliği de var tabii ki. Ama mesela Ghezzal'la kıyaslamak gibi değil. Ghezzal'ın on yedi tane asisti vardı abi şampiyon yaptığı sezon, sezonda.
Evet.
Kent'in daha sekiz on asisti geçmişliği yok. Veya Visca'nın on altı asisti vardı iyi dönemlerinde. Geçen şampiyon olduklarının on üç asisti vardı Başakşehir'le. Ne bileyim Feghouli'nin sadece üç aylarda oynadığı iki bin dakikayı bulamadığı sezonda dokuz asisti vardı. Hani dört bin oynasa on sekizleri bulabilir dört bin dakikaları bulsa. Ee, veya Valbuena kadar o, o derece bir kilit açıcı kenar, top atıcı kenar, oyun kurucu kenar o derece değil. Zaten şutlarının baskınlığından da görüyorsun. seksen dört tane şut atmış adam. Yani öyle asist düşünen, o kadar kafayı kaldırıp sürekli pas deneyen değil. Daha çok şutla da gelen, ortayla da gelen, dribbling de çok fazla deneyen, ağırlıklı dribbling, top taşıyan bir oyuncu. O yüzden çok oyun kurucu kanat diyemem. Komple kanat diyebilirim ama hepsinden deniyor. Biraz daha oranını, başarı oranını arttırması lazım.
Yani asistlerinden bahsettin. Eğer gollerinde de bu başarıya biraz yaklaşabilseymiş tam bir her sezon double double yapacak potansiyelde bir oyuncu olurmuş aslında.
İki sezon önce yaklaşıyormuş zaten. sekiz on sekiz on bandında gidiyormuş. Biraz daha Kerem gibi yani. Kerem de o bantta gidiyor ya, sekiz on ya double double civarında gidiyor. Kent de bence optimumu o. Kent öyle bir oyuncu olur yani. Hem asist hem gol. Biri sivrilmez yani. Çok iyi asistçi olur. Çok iyi golcü olur da diyemem. Topsuz koşuyu geliştirmesi lazım. Geliştirirse olabilir tabii. Çok iyi asistçi de o da oyun aklını, vizyonunu, oyun zekasını geliştirmesi lazım. Önünde iki engel var golcülük içinde. Ama bazı birçok özelliği de ikisini de yapabilmesini sağlıyor. Ben böyle double double bandında giden bir dört beş sezon daha öngörüyorum. sekiz on gol asist e, şeklinde gidecek bence.
Ligin en çok dribbling deneyen oyuncusu dedik. Biraz da driblinglerinden bahsetmek gerekiyor sanki.
Evet. Sık yaptığı dribbling modeli step over diyorlar galiba buna. Bacaklarını böyle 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 topun geçiriyorlar ya. Fenomen Ronaldo çok iyi yapıyordu. Ronaldinho daha da hızlısını yaptı. Bir de Inter'de Maicon çok yapıyordu galiba.
Evet.
O driblingi çok iyi yapıyor. Başarılı yapıyor ve onun artık böyle en şey hareket haline gelmiş. En çok tekrarladığı.
Bir de top önündeyken topa hiç dokunmadan sağa gidip yaptığı çok var.
Evet. O da aslında step over'ın topa <laughs> hareket yapmadan.
Evet.
Onu çok yapıyor sağ sol. İki ayaklılığı da kullanıyordur orada. Yani iki ayağına da dengesi çok iyi. Hani bazı mesela tek ayaklı oyuncu step over'ı da iyi yapamaz bence. Zayıf ayağında dengeyi kaybedebilir. Onu çok yapıyor. Çok dribbling deneyen, en çok dribbling deneyen ve e, başarı oranı da başarısızlığı da var. Top da taşıyabilen bir oyuncu. Dinamizmini o açılardan iyi kullanıyor. Dribbling konusu onun için önemli bir artı. Fakat bazı eksileri var. Onları da e, görüntülerle gösterirsem daha iyi olur. Ben üç tane Celtic maçını izledim. Bu arada sürekli Celtic'le Rangers maç yapıyor. Onu da sevmedim. Yani bizde Derbiler iki tane oluyor senede, tadı kalıyor. Bunların her sene beş altı tane derbisi var. Lig kupası var. İskoç F A Cup var. Ligde zaten üç kere karşılaşıyorlar. Bir de şampiyonlar, şampiyonluk playoff'u var. Yani en az beş altı tane oynuyorlar her sene. Bence çok da tadı kalmamış yani. üç tane Celtic Rangers maçı izledim. Üçünde Celtic yendi.
Bizde de çok az ama öyle bir eleştiri yapayım yani. Eskiden işte bu Başbakanlık Kupası falan olduğu zaman bir tık daha hani yaz başlangıcı yeni transferler daha keyifli olabiliyor gibi. Sanki başkanlar falan biraz korkuyor ondan sürekli.
Ben istemiyorum ya. Valla ben artık yaşlandım. O kadar heyecana gelemiyorum. Bana iki tane yetiyor senede. Burada sırtı dönük Kent topu alıyor. Hemen sağ yan dışıyla dribbling deniyor ama orada biliyorlar artık. İskoç Ligi'nde beş sezondur sürekli oynadığı için bence onu iyi tanımışlar. Biraz ezberlerini biliyorlar. Adam hemen kapatıyor. Orada Celtic'ler topu kazanıyor ve orada kazandıkları topla savunma arkasına top gönderiyorlar ve tehlikeli bir atak oluyor. Kent'in sırtı dönük e, basit bir top kaybı. Bu da çok çarpıcı. Bu korner dönüşü ya da duran top dönüşü. Son adam Kent en geride ve topla buluşuyor ve çalım <laughs> atmaya çalışıyor önündeki oyuncuya. Orada topu kaptıracak gibi oluyor ama kaleciye gidiyor top. Yani çok da e, bir şey olmuyor.
Aslında o kaptırıyor yani.
Kaptırıyor evet ama e, top açılıyor neyse ki ve hani şey olmuyor, gol olmuyor. Kaleciye gidiyor top. Kötü bir pozisyon. Burada yine başka bir Celtic maçı. Şubat'tan beri üç tane oynadıkları için artık hangisi hangisiydi karıştırıyorum. Hepsinde yenildiler ama. Burada da yine kendi yarı alanında gereksiz bir çalım deniyor. Galiba Mo'ya karşı. Celtic'li Moy omuzunu koyuyor ve Kent'ten topu alıyor. Aldıktan sonra da yine savunma arkasına bir top. Yine tehlikeli bir Celtic atağı. Şuna dikkat etmesi lazım Kent'in. Çok iyi driblingçi ama kendi yarı alanında falan o kadar denemesine gerek yok yani.
Alex için söylenen çok güzel bir söz vardı abi. Bölüp gireceğim burada. Deniyordu ki birinci ve ikinci bölgede çok basit oynayan, üçüncü bölgede de bütün riskli işleri deneyen, yıldızlaşan bir oyuncu.
Evet.
Küçükken duymuştum, çok etkilemişti. Biraz Kent'te de o eksiği görüyorum.
Doğru. Evet, bence ama biraz daha böyle yirmi yedi yirmi sekizlerden sonra oyuncular daha olgunlaşıyor. Bence bunları daha az yapmaya başladılar Kent'te. Çok da oynadığı için tecrübeleniyor yani. Hep devamlı oynadığı için. Böyle bir dribbling problemleri gördüm. Gereksiz top kayıplarına sebep olabilen. Ama onları da bence toparlar önümüzdeki senelerde.
Fizik kalitesini Rashica'ya benzettin ama Rashica'nın alamet farikalarından biri bek takibi ve e, savunma katkısı. Ryan Kent'te de aynı özellikler var mı?
Ya Rashica ligin en iyi savunma kanadı. Mesela Kerem o kadar değil. Başka başka kanat oyuncuları o kadar iyi savunmacı diyemem yani. Kent de savun pres konusunda bayağı iyi. Hatta ligin en çok top kazanan altıncı hücumcusu. Bayağı sert preslere giden tipte bir oyuncu. Bence bek de takibi de yapabilecek bir oyuncu. Fiziği iyi çünkü. Ama bazen savunma açılarını kapatma, savunma farkındalığında o kadar iyi değil. Rashica kadar iyi değil. Ama Rashica dediğim gibi bir numara yani. Kent de ligin iyi o konuda çift yönlü kanatlardan biri diyebilirim yani. Savunma kanadı diyemesem de takımın topsuz oyunda da yardım edebilecek, yani öyle eli belinde gezecek tipte bir kenar oyuncusu değil. Ama savunma farkındalığı da çok yüksek değil. Mesela bir pozisyon var. Burada Celtic <laughs> yine Celtic Rangers maçı.
Celtic korner dönüşü bu. Topu alan oyuncu tekrar kanada açacak oyunu ki oradan tekrar orta kesebilsinler, yerleşebilsinler. Bunu fark edip sola doğru açılması ve pas açısını kapatması lazım. Burada biraz geç kalıyor ve geç kalınca Celtic'li oyuncu kolay bir şekilde topu kenara açıyor. Kenara açtıktan sonra da yaydaki oyuncu boşa çıkıyor. Yine Kent'in önünde. Kent onu da çok fark edemiyor. O pas açısını da kapatması lazım aslında. Top kenara açıldıktan sonra oraya gidip o pas açısını kapatabilir ama orada yürüyor biraz. Dalgın yani, onu fark etmiyor. Oradan top yaydaki oyuncuya geliyor ve rahat bir şut atabiliyor Celtic'li oyuncu. Orada Kent'in çok farkındalığı, savunma farkındalığı o kadar iyi değil ama dediğim gibi o çok çok düşük seviyede değil yani takım savunmasına yardımı. Biraz daha bu akılla ilgili olan şeyleri geliştirirse daha iyi olacak.
Klişenin tersi yani zeki ama çalışmıyordan çalışıyor ama zeki değil.
Yani çok zeki değil de diyemem adama. Hani Barış Alper'lerin falan oyunu aklıyla ilgili çok daha büyük zaafları var. Kent'in o kadar değil. Ama zaten Kent'in de Barış Alper'lere göre çok fazla tecrübesi var. beş sezondur, hatta daha önce Barnsley ile altı yedi sezondur çok fazla maçı var. Ama biraz daha farkındalık ve oyun zekası ile ilgili. Mesela asistlere de yansıyabilir bu farkındalığı arttırsa. Topsuz oyuna da yansıyabilir. Buralarda ben zihinsel bir gelişim, daha böyle patlama yapması için, daha büyük futbolcu olması için zihinsel bir gelişim e, gerektiğini düşünüyorum yani.
Kent'i bitirdik herhalde. Söylemek isteyeceğin başka bir konu var mı?
Valla e, sanırım şimdi ben beş tane doksan dakika ve diğer maçların da özetlerini izledim. on beş yirmi maç izlesem maç içi istikrarım ve maçtan maça istikrarı ile ilgili daha net şeyler söyleyebilirim ama Celtic maçlarında son maçlarda pek iyi oynamadı ve kırk beşte oyundan da çıktı. Ama mesela Motherwell maçını izlemiştim. Çok iyi oynamıştı. Motherwell de Cici Anne maçı galiba. <laughs> Cici Anne diye çeviriyorlar herhalde. O maçta e, iyiydi. Yani bir maçta çok iyiyken bir maçta kötü olabiliyor. O yüzden yani istikrarla ilgili bir sorun olabilir diye düşündüm ve sen oyuncuyla ilgili söylenmiş sözleri çıkarmıştın ya. Onlar arasında iki tanesi dikkatimi çekti. Mesela Chris Sutton, eski bir santrfordu galiba bu. İskoçya Premiership'te en heyecan verici oyunculardan biri. Ancak bazı maçlarda istikrarlı bir performans sergileyemiyor ve daha iyi olmak için çalışması gerekiyor demiş mesela. İstikrarı ile ilgili bir vurgu. Yine Chris Boyd, bu da İskoç bir forvetti diye hatırlıyorum. Sky Sports yorumcusu olmuş. Rangers'ın kilit oyuncularından bir tanesi, hücumda çok tehlikeli ve topu rakibe kaptırmak istemeyen bir oyuncu ancak bazı maçlarda etkisiz kalabiliyor. Bu da istikrarla ilgili bir ancak ama da böyle bir cümle hep istikrar gelmiş ardarda. Hani o da benim şüphemi biraz şey yaptı. Ama dediğim gibi on beş yirmi maç doksan dakika izlemek lazım bu konuda konuşmak için. Sadece bir şüphe uyandırdı bende istikrarla ilgili olarak.
Son olarak Ryan Kent Fenerbahçe'de ne yapar?
Bilmiyoruz tabii ki. Çünkü <laughs> e, gelecek sezon e, teknik direktörünü de bilmiyoruz Fenerbahçe'nin. Hep böyle oluyor biliyorsun. Kolkır geliyor. Ne yapar? Ne yapmaya geldiğine dönüyor yani. Sen kimdine dönüyor iş. Şu an itibariyle Ryan Kent kiminle çalışacak bilmiyoruz. Fenerbahçe'de hep böyle bir bilmemek durumu söz konusu oluyor. Mesela oyun kurucu bir kanatsa, top atacak, asist yapacaksa aslında Arda ve İrfan gibi oyuncular o şekilde kullanılıyor Fenerbahçe'de. Üçüncü bir oyuncuya gerek var mı?
Onu düşünmek gerekiyor. Sol kanatta şu anki takımda olsa banko ilk on bir oynar. Çünkü sol kanada eksik zaten Fenerbahçe'nin. King var, ben çok beğeniyorum. Ben King'i de mesela Kent'in önüne yazarım. Ama King çok sakatlanan bir oyuncu. Skorerliğinden dolayı King'i Kent'in önüne yazarım. Çünkü skor yapabilen bir kenar oyuncusuna ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Bu Fenerbahçe kadrosunda oynar mı? Mevcut kalitesinde oynar. Ama Fenerbahçe'de şöyle bir durum var. Fenerbahçe'de senelerdir işte otuz kişilik kadro kuruyorlar. otuz beş kişilik kadro kuruyorlar. Herkes on üzerinden yedilik sekizlik oyuncu oluyor. Hiç on üzerinden dokuzluk bir tane iki tane belki oluyor, belki olmuyor. Yani Mertens gibi direkt gelip dokuzluk, Icardi gibi direkt dokuzluk, Beşiktaş'ın Saiss gibi direkt dokuzluk stoperde net kalite diye transfer yapmıyorlar. Kent'e de henüz dokuzluk oyuncu diyemem. yedilik de demiyorum ama iyi oyuncu. sekizlik bir oyuncu. Katkı sağlar, faydalı olur. Taraftar da sever çünkü çok çalışkan, profesyonel bir oyuncu. Ama yirmi yedi yaşında sözleşmesi bitiyor. üç buçuk dört milyon eurolar maaşlar verilecek kadar yıldız. Mertens'e dört milyon veriyorsun Mertens. Icardi'ye dört milyon veriyorsun Icardi. dokuzluk onluk. Hani henüz o kadar da değil. Maaşı çok yüksek olursa bence negatif. Ama her halükarda profesyonel, kendine iyi bakan, çalışkan ve bence on üzerinden sekizlik Fenerbahçe'ye katkı da sağlayabilecek bir oyuncu. Maaşı ile birlikte değerlendirilmeli bu transfer olursa. Çünkü bonservissiz olduğu için yüksek bir maaş verilmek zorunda zaten. Ama Fenerbahçe'yi uçurup kaçırır diyemiyorum. Ama Fenerbahçe kadrosunda net iş yapar diyebilirim yani.
Sinan abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık, çalışmalarına sağlık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.